Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda gündem olan bir konu hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki Ali Usta mahkemelik oldu. Gitar çalan çocuklara vurduğu için çocuklar da ona haber mahkemeye başvurmak zorunda kaldılar. Ee, onun hakkında kısa video izleyip kendi düşüncelerimi yorumlayacağım. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Kanalıma eğer yeni geldiysen like atıp aşağıdan kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi bakalım videomuza geçelim. Başlattım.
Ben diyorum ki sana, şimdi, şimdi birisinin aklıyla gittin mi hendeğin içine düşersin.
Aynen öyle abi.
Allah razı olsun bu kadar insanları rahatsız ediyorsunuz. Bak şu gördüğün o esnaf arkadaşımız çaycı. Milleti orada kovalarken sağa sola dökülüyorlar, yıkılıyorlar. Milletin üstüne döküyorlar. Yazık günah bak kardeşim. Yani ben diyorum ki size tamam cahillik yaptık eyvallah.
Doğrudur.
Onu da yuttuk yani bir şey olmaz.
Biz yaptık cahillik biz kabul ediyoruz abi.
Biz de kabul ediyoruz oğlum biz sizi neden tokatladığımızı sen de biliyorsun yani. Değil mi yani?
Bak tokat yiyen ben olarak ben sana hakkımı her türlü helal ediyorum abi.
Oğlum bizim hakkımız yok zaten.
Bak biz de suçluyuz. Bak kabul et abim sen de suçlusun biz de suçluyuz. İki taraf da suçlu.
Suçluyuz, suçluyuz.
Yapacak bir şey yok. Eyvallah. Ya benim senden tek istediğim olay çözülsün. Sen bana hakkını helal et.
Oğlum siz diyeceksiniz ki kameralara, kameralara siz söyleyeceksiniz.
Ben sana hakkımı helal edeyim. Mevzu kapansın.
Yanlış yaptık. Show TV'den gelen adamlar bize böyle böyle bir tezgah hazırlattı.
Heh.
Sen sö- kim?
Sadece Show TV değil. Bütün haberler.
Söyle işte ben de diyorum.
Instagram, mizah sayfaları, Facebook
Ben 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 bunu söylüyorum.
Hepsi söyleyin evet bakın arkadaşım bakın.
grupları.
Allah. Kabul yani.
Söyleyeceksin bak Show TV Show TV'de çıkan söyle işte oğlum bak işte burayı söyle tamam bitti işte zaten ben oğlum ben hakkımı helal ediyorum zaten.
Bu her türlü kabul. Olay bitmiştir yani eyvallah. Benim sana karşı bir kinim yok abi. Estağfurullah sen benden yaş yaş büyüksün.
Oğlum ne olabilir oğlum?
Benim sana kinim olsa da bir şey olmaz. Senin de bana kinin olsa bir şey olmaz.
Oğlum bizim kimseyle işimiz yok oğlum.
Benim tek istediğim, bak benim tek istediğim şu. Hani sen de kötü yorum alma, biz de kötü bir yorum almayalım. Arkadaşlar, böyle bir şey yoktur. Böyle bir olay olmadı. Biz suçluyuz. Adam suçlu. Adam da kabul ediyor. Biz de kabul ediyoruz suçlu olduğumuzu.
İki taraf da haksız.
Uzlaşmaya karar verdik. Sizden de biraz hani elinizi vicdanınıza koymanızı rica ediyoruz. Hani artık kötü yorumlar bu adam ekmeğinde, biz ekmeğimizde, biz sokak müzisyeniyiz. Bu adam çiğ köfte yapıyor burada. Onunki de bir sanat, bizimki de bir sanat. Artık benim sizden tek ricam bu adama da kötü yorum yapmayın, bize de kötü yorum yapmayın. Hani artık uzlaşalım, güzel bir yola varalım. Hani olayların hepsi kapansın. Tek ricam bu sizden. Rica ediyorum.
Yani bu e, medyaya yayılma olayları TV'nin bizde röportaj yapma olayından sonra oldu. E, misal e, Ali Usta'ya şarkı yazdırılma olayının iki kıtasını zaten muhabirler yaptı. Bizim elimizden aldı, kendileri verdi bu fikri bize. Amaçları bizim üstümüzden prim yapmak. E, E, yükseklere çıkmak ki çıktılar da YouTube'da trend bir oldular amaçlarına ulaştılar bizim sayemizde. Biz bu konunun artık bir kapanmasını istiyoruz. Nedeni de şu medya sürekli e, yalan haberlerle olayı daha çok uzatmaya başladı. İki tarafta kötü, haksız duruma düşüyor. Bizim sevenlerimiz e, Ali Usta'ya geliyor kötü yorumlar yapıyor. Onların sevenleri bize geliyor kötü yorumlar yapıyor. Biz mağdur duruma düşüyoruz. Ali Usta da aynı şekilde. Biz artık e, eski Ali Usta'yı geri istiyoruz. Yani eski neşesini geri istiyoruz Ali Usta'nın.
Heh, o gerçekten doğru.
O limon ister misin deyişindeki o aynen çocuk adam deyişindeki enerjiyi tekrar geri istiyoruz.
Çocuk adam.
Konunun da kapanmasını rica ediyoruz. E, medyaya duyuruyoruz bunu.
Yani sen kendine iyi bak abi. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak abim. Kendine aferin. Aferin. Kendine iyi bak abi.
Biz helal ediyoruz.
Birer tane de çiğ köfte.
Ali Usta el salla Ali Usta alkış.
Hayır hayır hayır. Abi ne yap?
Hadi siz de hak, sizin hak, benim hakkım size helal olsun. Sizin hakkınız yok. Ben helal ediyorum size. Siz de helal edin kardeşim. Benim kimseyle işim yok, alışverişim yok.
Eyvallah abi.
Ben burada ümmeti Muhammed'e hizmet etmeye çalışıyorum.
Koyun abi.
İnsanlara hizmet yapmaya çalışıyorum. Allah razı olsun. Hepsi bizden memnun. Memnun olmayan da var.
Ya biz de memnunuz abi. Şimdi yanlış bir düşünceye kapılıyor insanlar. Kendine iyi bak.
Hadi güle güle.
Allah'a emanet ol. Hayırlı işler diliyorum.
Üçünüzün beraber fotoğrafını alalım Ali Usta.
Sen abi sakın kendini üzme. Biz de üzmüyoruz.
Oğlum üzmüyorum.
Sen de üzme. Eski performansın abi. Limon ister misin çocuk adam yani. Biz seni böyle tanıdık.
Oğlum ben hastayım.
Böyle bilmek isteriz yani.
Ben üşüttüm geçen gün. Siz gelmeden ertesi günü ben
Sana
Yani böyle 4 dakika boyunca boş boş seni didikleyeceksiniz şimdi. Videoyu izlemeden yorum yapamam arkadaşlar. Videoyu daha önce gördüm ama çok hepsini izlemedim. 4 dakikalığını izlemedim. Şimdi yani iki tarafta suçlu. iki tarafta suçlu kabul etti. Barışlar güzel, hoş. Yani Instagram videolarında biliyorsunuz ki bir video yayınlandı. Ali Usta'nın limon ister misin değişinden sonra zaten gündem fırladı. Ortalık karıştı. Yani bir haber kanalı yapmış hepsini. İsim de vermek <laughs> istemiyorum. Bütün kumpası, bütün her şeyi yapan o kanalmış. Yani bilmiyorum. Medya hep sürekli böyle yani ünlü olan kişileri, fenomen olan kişileri düşürmeye bakıyor. Daha 2-3 gün önce Emre'nin klibi çalıntı çıktı diye bir haber yapıldı zaten. Ee, neyse arkadaşlar evet. Umarım bir daha böyle bir şey e, gelmez başımıza. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.